Birlik olduğu, birliğini sürdürdüğü yerlerde hakkını kazandı, hakkını aldı. Patronlar bizi yalnız fabrika, fabrikada, makine başında düşük ücretle, mobbingle, fazla mesai baskısıyla sömürmüyor arkadaşlar. Patronlar artık açık şekilde hırsızlığa da başladı. Karacahan Halı patronu beş ay önce fabrikayı iflas gösterdi, kapattı. Tek tek işçileri işten attı. İşten atarken içerideki işçilere, kalan işçilere, tek tük kalan işçilere makineleri söktürdü. Makineleri kaçırdı. Açık şekilde işçilerin yıllardır çalışarak biriktirdiği tazminatlarını çaldı. Şimdi gitti başka fabrikalara fason üretimler yaptırıyor. Biz de Karacahan Halı işçileriyle birlikte bir karar aldık. Madem sen gidiyorsun başka fabrikalarda fason üretime devam ediyorsun. Madem sermayeni yasal yollarla bizim cebimizden kaçırdın, biz de senin peşine düşeceğiz. Ensenden ayrılmayacağız. Nereye mal yaptırıyorsan, nereye halı ürettiriyorsan, nereyle işbirliğin varsa her birinin önü eylem direniş.